Petekleri güzel silmişsin ama şu kenarları var ya, şu kenarları.
Ha, şu.
Oraya parmak sokmamışsınız hanımefendi bak.
Ha.
Of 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 of, şu bezin haline bakın, leş gibi.
Bak bu da nasıl abartmayı seviyor görüyor musun? Ay gibi bağırıyor bak.
Ha. Biraz olabilir.
Gördün değil mi?
Kadı kızında da böyle kusur olabilir yani. Bu kadarcık.
Sen burayı nasıl unuttun? Şu kenarlar. Petekleri yok, güzel silmişsin. Altlarını iyi almışsın da detaylar biraz kalmış. Detaylar.
Detaylar, detaylar.
Evet, Elif Hanım'ın küçük bir detay problemi var. Kendisi küçük detayları aksatmış sayın arkadaşlar. Peki tak ablam onu yeri.
Yalnız Elif Hanım dün Zeliha Hanım detaylarına çok dikkat etmişti.
Orası el evi. Elin evinde dikkat edilir elbet. Camın arasına bakmıştım. Bu camın arası zaten gayet güzel. Ha, tak ablam onu oradan. Gel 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 çabuk gel, bunu itelim. Vitrinin içini ne kadar sıklıkla temizliyorsun?
Bir 15 gün oldu temizleyeli.
15 gün oldu. Gel bakalım.
Benim banyomun dolabının kilitlerini paslı buldu ama bugün kendi mutfak dolapları, menteşeleri hep toz içinde, hep pas içinde.
Şimdi vitrinin içine şöyle bir el gezdiriyoruz. Yok, gayet güzel. Bak bu kadar kalabalık olmasına rağmen her yer gayet vitrinin içi güzel.
Kadir o fincanlara da bak.
Dur bakacağım şimdi. Bak bu da çok fena, görüyorsun değil mi?
Hı.
Oha, eksik çıksın diye nasıl uğraşıyor bak.
Sizce bunlar içlerine bakmışlar mıdır?
Bakmışlardır, bakmışlardır. O kızlar durur mu maşallah, cin gibiler. Geziyorlar.
Zaten Medine Hanım gece hiç uyumamış. O yüzden sinirli gelmiş bugün.
Ha ha, Zeliha Hanım da öyle. Bir afrayla bir tafrayla geldi.
Değil mi? Bir evi gezerken bir afralı tafralı gezdi.
Ha. Ben dedim Kadir dedim şunu çekmiş eşim sabah şeyin içinden geliyor ya orası. Oranın şeyini hemen almış siyahı.
Şu vitrinin arkasına bakmak istiyorum şimdi.
Tabii ki.
Bismillah, yavaşça bir çekeyim, yavaş yavaş.
Tabii.
Bunlar senin evlendiğinde aldığın mobilyalar mı?
Aynen evlendiğinde almıştım.
Kadir ne var orada, bana da göster.
Bir şey bulamaz ki ne gösterecek.
İnce bir toz. İnce.
Bulamaz dedim sana.
Çok beklemiş değil.
2 günlük.
Yok, 2 günlük değil. 1,5 hafta, bir haftalık değil bu.
Bir haftalık değil o.
Heh.
3-4 günlük yani.
3-4 gün önce çektin mi bu vitrini?
Tabii ki.
Yavaş yavaş artıyoruz.
Bu da dünkü poğaça gibi oldu vallahi.
Yok yok vallahi silindi yani.
Şöyle aldım. Gel ablam itelim. Sen ev hanımı mısın normalde, çalışıyor musun abla?
Ben çalışıyordum ama şimdi çalışmıyorum, ev hanımıyım.
Pandemiden dolayı mı?
Yok yok, pandemiden dolayı değil.
Her şey
Evlendikten sonra rahatlığa alıştım biraz.
Ev hanımlığına alıştın.
Aynen.
Bir de burası aile apartmanıymış. Ablanın bütün eltiler burada. O yüzden oh beş çayları, poğaça börekler.
Aynen.
Peki eltilerle gidip geliyor musunuz?
Zaten Elif Hanım bu yarışmaya görümcelerine kendini kanıtlamak için katılmış.
18 yıldır görümcelerine kendini kanıtlayamadın mı kız?
Kanıtladım da dün görümcem dedi ki bırak dedi gitsin gelsin deyince ben de zoruma gitti.
Nasıl yani bırak gitsin gelsin deyince?
Ha şey dedi zaten dedi kazanamaz. Hani dedi gitsin gelsin.
Ha, beceremez gibisinden.
Ha.
Sen bir şey dedin peki orada?
Ben çok zoruma gitti. Beni öyle bir törpüledi ki bir sinirlendim.
Görümcen seni herslendirdi.
Herslendirdi yani.
Onun için mi dün dedin ki bu yarışmanın birincisi benim?
Tabii ki benim yani. Gelecek yani o madalyayı boynuma takacağım, ona birinciliğimi kanıtlayacağım yani.
Görümce görümce görmeyeyim ömrümce. Artık burada kaç eltisiniz?
5 elti.
5 eltini de tek tek kapısını çalar madalya. Bir saniye, benim madalyam var, muhatap olmak istemiyorum. O zaman ne yapıyoruz? Görümcenin hırsıyla yerleri bir güzel siliyoruz ablam, kalk. Halımızı bir güzel kaldıralım. Şu tekliği de çek ablam. Oh! Evde silmedik, girmedik yer bırakmam. Her yeri ovalarım hep çitilerim hep Kadir. Her yer hep tertemiz Kadir. Gitsin dertlerimiz la la la. Oh görümcen duysun duysun. Sen bir de şöyle neşeli bir şey söyle, türkü patlat.
Ankara'nın tren yolu, gah eğri gah doğru. Nay nay nay
Nay nay nay nay nay nay. Oy farfara farfara, ateşte düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu, kız sana yalvara yalvara. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar. Koş banyoya gidiyoruz ablam, koş. Geç ablam, oh. Coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Oh oh. Coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Yine maşallah dökmüşler ortalığı. At ablam. Şimdi Medine Hanım bunun altını açtı.
He.
Burayı sildi. Buradan bir sarartı geldi.
Onu yeni takıldı o dolap. Yani ne sarartısı ben çok merak ettim.
Ben de anlamadım ama bir sarartı geldi buradan. Yani peçeteye de gösterdi otomatikman.
Eski desem tamam.
Anladım.
Hepsi da.
Peki sen bu yeni dolabın içine niye kağıt yapıştırdın abla?
Ya şey o akıtıyordu dedik şey o da çürüyüp düşmesin diye. Giderden
Anladım. Sen bunu yeni aldın galiba.
Onu yeni taktım.
Evet, bunun içinden yalnız burada bak masada sana söyleyebilir, haberin olsun.
Ha.
O zaman dersin ki burada akıtma var. Bu akıtıyor dersin ona.
Evet.
Kadir hazır banyodayken bu kocaman aynayı da atlamazsın artık diye düşünüyorum.
Tabii ki de bu parlatıcıyı boşuna mı getirdim? Şimdi abla.
Canım.
Şurayı bir alalım şöyle. Şimdi bu aynanın, bu ayna salondaki konsolun aynası mı?
Yok bu takımdı. O şeyi söktük.
He, önceki banyo şeyiyle.
Önceki banyo şeyi çok dökülüyordu artık.
Şimdi bak bunu böyle güzelce, bu parlatıcıyı.
Hadi.
Bize bir cam bezi verin. Şimdi bak biliyorsun ki bu parlatıcı bardaklardaki su lekelerini gideriyor ya.
Evet evet.
Böyle yerlerde de çok güzel işe yarıyor. Tut tut. Kız dışarıda kimi boğazlıyorlar?
Kadriye herhalde.
Kadriye kim kız? Görümcem mi?
Yok yok.
Ha yarışmacı, Allah senin canını almasın. Yarışmacıyı boğazlıyorlar sanki. Bak ayna nasıl kendine geldi bak.
Vallahi ya geldi.
Yani sabah keşke bu ayna böyle olaydı da o hanımlar böyle göreydiler.
Evet.
Peki gel gidiyoruz biz. Nereye gidiyoruz? Biz mutfağa gidiyoruz. Ablamınla muhteşem menümüzü yapacağız. Menü çok ağır bildiğiniz üzere.
Evet, çok ağır bir menüm var.
Ablam da kendine güveniyor.
Kendime güveniyorum. Altından kalkacağım ve hanımlara...
Önce yarışmacılara inat, sonra görümceye inat.
Aa, evet.
Oh, çatır çatır çatlatacağız. Şimdi sen güzelce git üstünü başını değiş, mutfak malzemeleri hazırlansın. Ben de şu makineyi bir temizleyici dökeyim.
Tamam.
Ondan sonra mutfakta bomba gibi bir menüyle karşınızda olacağız.
Karşınızdayız.
Geç ablam, geç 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 geç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.